Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bir kahve falıyla karşınızdayım. Platonik olan arkadaşlarım için acaba bu e, platonik olduğunuz süreç aşka dönüşür mü? Yani bir ilişkiye dönüşür mü? Bunu sormak istiyorum arkadaşlar. Şimdi fincanımız çok güzel geldi bu arada. Baktığım zaman bakın şurada iki ayrı yol var, görüyor musunuz? İki ayrı yol var. Siz ya da o hayatınızı birleştiriyorsunuz. Yani şöyle, siz, e, siz ya da o farklı yollardan giderken, yani her ikiniz de farklı bir hayat çizgisinde ilerlerken yolunuz birleşiyor arkadaşlar. Sonra e, erkek olan tarafın yo-, e, hayat yolunu daha çok benimseyerek birlikte ilerlemeyi tercih ediyorsunuz. Gittiğiniz yol sizin gerçekten böyle engebeliymiş. Onunla hayatınızın çok daha güzelleşme, e, potansiyel olarak daha böyle, e, size mutluluk getirecek düzeyde bir ilerleme durumu görmekteyim. Onu belirtebilirim. Çok büyük bir enerji var, bir birleşme var. Aynı zamanda bu birleşim bize şundan da bahsediyor bu arada. Bakın, evlenmek, çocuk sahibi olmak, büyük bir kısmet içerisinde var olmak. Yani bu insan sizi böyle çocuğu gibi benimseyecek olabilir. Onun yanı sıra da birbirinizin hayatın içerisinde yükselmenizi, birbirinize şans olmanızı da sağlayacak olarak da görünüyorsunuz. Bilginiz olsun.